İftar sofralarının vazgeçilmezi olan tatlılar için hazırlıklar sürüyor. Tatlı üreticileri Ramazan'la birlikte artan siparişleri yetiştirmek için ek mesai yapıyor.
İlk orucun tutulmasına saatler kaldı. Ramazan günleri içerisinde kan şekeri için en lezzetli çözüm ise Ramazan tatlıları.
11 ayın sultanı Ramazan'da bir klasiğe dönüşen Ramazan tatlıları iftarda çeşitliliğiyle göz dolduruyor.
Her Ramazan kimin işte tatlılarımız var. Yani çeşit çeşit tatlılarımız var. Bamyasından olsun, köpmesinden olsun, baklavalardan olsun, ayrı ayrı çeşit baklavalarımız var. Tabii şeyden önce, yani mağrib azanından önce herkesin gevli gider şirin şeylere. Çok millet gelir işte pazarlık eder bizden. Baklavasını, yani çoxu baklavasıdır. Kek o kadar şey etmez. Zəlabiyadır, bamyadır, köpmədir, künafədir, zünütdür. Ramazan tatlıları bunlardır. Hə.
Yarın Ramazan'dı inşallah. Biz de hazırlığımızı görmüşük. Takriben 3-4 gündür başlamışıq. Şərbətlerindendir, baklavalarındandır, doldurmalarındandır. İşte özü bilirsən, millet Ramazan'da biraz şirinliğe fazla itticah ederler. İftardan evvel baklava çeşitleri gider çok. Künafasıdır, zünüdüdür, baklavalardır.
Yapımı tamamlanan tatlılar müşteriye ulaştırmak üzere tezgahlardaki yerini aldı.
Tatlıcılarda yoğun mesai başladı. İftar için çeşit çeşit baklavalar, tulumba ve halka tatlılar hazırlanıyor.
Baklavalar hazırlarıq, zünütsüz hazırlarıq. Yani halviyat hazırlarıq, hatta alem Ramazandır, orucunu kırından sonra ağzın şirinlik ederler inşallah. Ve bütün aleme Ramazan yani mübarek olsun. En çok yani zünütsüz de gider bizden çok. Ve baklava da aynen çok. Talabiyetler gelir bizim için. Zün dişler gözleri için. Yani sonra özü bilsin, iftardan sonra ne ister? Şirinlik, ağzı şirinlik ister. Alem işte baklava yer, zünüd yer.